Değerli takipçilerim, değerli müşterilerim, bugün sizlere yeni bir ürün tanıtacağım. Bugün tanıtacağım ürünün adı Detech S S P beş bin yüz. Daha önceden beni takip eden müşteriler biliyordur. Yaklaşık on senedir de takip ediyor olabilirler. Dedektör Store onuncu yılında on yıldır sizlere ürünleri anlatıyorum ve satışını yapıyorum. Bu ürünün veya buna benzer bir ürünün videosunu daha önce hiç paylaşmamıştım. Çünkü genelde V L F tipi dedektörler ile, yani şu gördüğünüz tipteki ürünlerle sizlere videolar çekiyorduk. Bu pulse dedektör, pulse induksiyon, yani derin aramalar için ideal bir arama yöntemi olan şöyle büyük bir başlığa sahip bir sistem. Şimdi pulse dedektörlerin videolarını dükkan gibi kapalı alanlarda, metal yoğunluğunun fazla olduğu alanlarda performanslı olarak gösteremiyorum. Ama bunun arazi videolarını yine diğer firmaların çekmiş olduğu videolara bakarak da inceleyebilirsiniz. Ben size buradan bu ürünün detaylı anlatımını yapmak istiyorum dilim döndüğünce. İzlediğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ederiz. Ürünün bir kırk beş santim yuvarlak bir başlığı var. Şöyle saplı. Bu daha yüzeysel aramalar için bunun inebileceği maksimum mesafe iki metreler kadardır. O da büyük bir hedef olması durumunda yapılan hava testleri ve toprak altı testlerine baktığımız zaman bir buçuk iki metre aralığına kadar büyük hedeflerde bu tarz başlıklı sinyal alabiliriz. Daha derin hedefler için üç üç buçuk metrelik derinliğe inebilmesi için şöyle büyük kare bir başlığımız var. Bunu iki kişi taşıyor. Şöyle şuradaki fotoğrafından da gösterebileceğim üzere. Bakın şöyle iki kişinin taşıdığı bir başlık. Bu ürünü ile beraber yüzeydeki küçük hedefler değil de derindeki büyük hedefleri algılamak için kullanabilirsiniz. Ürünün kullanımı zor değil. Sadece metal olmayan yerde cihazı düzgün bir şekilde kalibre etmeniz gerekiyor. Bu ana kontrol ünitesi sekiz adet kalem pil ile çalışmakta. Bu şekilde. Şurada şöyle sekiz adet kalem pili buraya takıyoruz. İsterseniz buraya şarj olan piller de takabilirsiniz. Bu taşıma çantası, bunu boynunuza asıyorsunuz. Boynunuza asarak cihazın kullanımını yapıyorsunuz. Şöyle bir ekranımız var. Birazdan sizlere bu ekranın tuşlarını göstereceğim. Şöyle şimdi sizin görmeniz için şöyle birazcık dolaştırayım. Şöyle başlığımız. Şimdi Detech firması malzeme kalitesi olarak güzel malzemelerden yapılmış. Şu görmüş olduğunuz bir metreye bir metrelik derin arama başlığı sökülüyor. Yani şu borular birbirinin içerisinden çıkıyor ve şu taşıma çantasına giriyor dostlarım. Bakın.
Şu kadar bir taşıma çantasında şöyle şunu şuraya koyayım. Hani boyutu anlamanız için göstermek istiyorum. Bakın taşıma çantası şu. Arkadaki başlığımız bu. O başlık sökülerek bunun içerisine yerleşebiliyor. O yüzden taşınması bir anlamda kolay. Şuraya asma aparatları yeri var. Yine çantasında asma aparatları da var. Bunu iki kişi şu şekilde kollardan tutarak rahatlıkla kullanabilir. Cihaz dediğim gibi pulse indüksiyon, pulse indüksiyon teknolojisine sahip. Bu yüzden ayrım kabiliyeti çok üst düzey değil. Pulse dedektörlerin ayrımı çok üst düzey olmuyor ama demir grubunu rahatlıkla ayırt edebilirsiniz. Tabi demir grubunu ayırt ettiğiniz zaman da cihaz biraz daha derinlik olarak kayıp yaşayabilir. Hemen lafı çok uzatmadan sizlere ekran kullanımını da tanıtmak istiyorum müsaadenizle. Şimdi ekran tanıtımı. Ekran tanıtımında şurada sağ tarafta kırmızı on off düğmemiz var. Buna bir kere basıyoruz ve cihazımız Detech olarak burada açılıyor. Burada Pulse indüksiyon model. Direkt açıldığı zaman zaten bir ekranla beraber karşımıza geliyor. Şurada pil durumunu, şu an ayrım yani disk kısmında ve burada yine sesi kısmı, toprak auto, işte reset, deep, detect, tuner, reset tuşları yine burada var. Bunların ne işe yaradığını sizlere dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışalım. Şöyle ekran ışığını daha rahat gözükmesi için buradan light kısmından ekran ışığını açıyorum. Şimdi öncelikle cihazı kalibre etmeniz gerekiyor. Tabii şu an metal burada çok olduğu için belki kalibre edemeyebilirim. Şurada delay tuşu var, bakın delay tuşu. Delay tuşuna bir kere bastıktan sonra tuner tuşuna basıyoruz ve cihazın kalibrasyonu, bunu da toprağa değdirerek kalibrasyonu başlatıyoruz. Şu an cihaz kalibre olmaya çalışıyor. Büyük ihtimalle şu an hata verebilir. Burada metal yoğunluğundan kaynaklı. Evet, en azından bu hatayı da görmüş olalım. Lütfen başlığı kaldırın uyarısı veriyor. Eğer böyle bir hata görürseniz orada bir metal yoğunluğu vardır. Başka bir yerde ayar yapmanızı sağlayın. Ben şimdi başlığın yerini değiştireceğim. Bir de o şekilde yapacağız. Evet, başlığın yerini değiştirdim. Şimdi tekrar delay tuşu ve tuner tuşuna basıyoruz. Burada tekrar bir toprak ayarı, yani kalibrasyon ayarı gibi düşünebilirsiniz. Bunu yapması için cihaza müsaade ediyoruz. Evet, şimdi yaptı ve cihaz şu anda çevrede bulunduğu sinyallere bağlı olarak sinyal alıyor. Bu haliyle kullanmaya başlayabilirsiniz. O ayarları yaptıktan sonra reset tuşu, bir tane burada, bir tane burada bir reset tuşumuz var. Bunlara basarak da bir önceki ayarı kaydetmesi gibi, yani resetleyerek yeniden başlaması gibi yaptığını düşünebilirsiniz. Şu anda cihaz arama yapmaya hazır. Diğer ayarlardan bahsedelim.
Şimdi dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da şu. Şu an mesela elektromanyetik parazitler alıyor. Yani cihaz şu anda kendi kendine sinyaller atıyor ve ee, tık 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 ses geliyor. Bu cihazın aslında verimli şekilde çalıştığını gösteren bir olay. Ama dediğim gibi burada şu anda köreldi cihaz. Çünkü demir manyetiğinin veya işte diğer metallerin çok olduğu bir yerde bunu gösteriyoruz. Şimdi şurada kıymetli olan ayarlardan birisi. Burada A yazıyor bakın. A yani otomatik ayar. Bu yaptığın her şeyi otomatik olarak ayarladığı ve cihazı aslında en kıymetli ayarlarından birisi bu. Ama tabii her cihazın bir de manuel ayarı var. Eğer ki auto tuşuna, şuradaki auto tuşuna bir kere basarsak buradakinin M olduğunu görürüz. Bakın şu anda sinyal tepkimesi değişti. Buna göre tekrar tuner'den ayar yapmanız gerekiyor. Ama tabii yine şimdi tekrar başlığın yeri yine farklı, ayar tutmayabilir. Bu manuelde ayarı yaparken cihazın başlığını yaklaşık olarak yirmi yirmi beş santim havada ve sabit tutmamız gerekiyor. Ondan sonrasında ayar tuttuktan sonra da aşağıya tekrar indirebiliyoruz. Şu an tekrar başlığın yerini değiştirme hatası verdi. Ama benim dediğim gibi genelde bunu auto'da kullanırsak auto olayı gerçekten güzel ve verimli bir moddur. Şöyle bir reset yapalım. Bu reset tuşunda dikkat etmeniz gereken bir husus var. Reset tuşu sinyal, şimdi bir hedef bir yere gömülmüş ama siz buradan sinyali almaya başlıyorsunuz. İnce parazit sinyallerinde resete basabilirsiniz ama en çok bağırdığı yerde, yani hedefin üzerindeyken reset yaparsanız cihaz bu sefer gördüğünü de unutur. Yani gördüğünü siler. O yüzden gördüğünü silmesini istemiyorsanız hedefin dışında, yani öten yerin dışında resetleme yapmaya dikkat edelim. Burada aşağıda dip var. Yani bu cihazın derinliği sekiz kademeye kadar yükseltilebiliyor ama kullanma kitapçığında da üretici firmanın söylediğine göre de bunu çok çok yükseklerde kullanmanıza da öyle şart değil. Bunu ortalama bir derinliklerde sinyal alabilirsiniz. Cihaz zaten çok güçlü bir bobinle sahip olduğu için sizi mutlu edecektir. Dikkat edilmesi gereken diğer bir husus ayrım. Şurada disk yazıyor. Bakın şurada arada bir F yanıp sönüyor. Burada bir demir sinyali aldığında bakın F yanıyor. F demir demek. Eğer ki cihazı daha derin ve ayrımsız kullanmak isterseniz off'a getiriyorum. Diske baktığımda off, açtığımda on. Genelde bu şekilde kullanırsanız metalleri, demirleri ayırt etmez ee, ve cihaz daha derin şekilde sinyal alır. Şuradaki osiloskop çizgisi gibi bir çizgi var. Eğer bu osiloskop çizgisi düzgün bir kare alırsa, bak şu mesela elektromanyetik parazit, buradaki küçük hedefler, bunları dikkate almıyoruz. Böyle bir U e, tümülüs gibi diyelim veya işte ne bileyim bir ters V gibi bir tepecik diyelim. Böyle düzgün bir tepecik verirse cihaz güzel bir derinde demir olmayan bir metalle karşılaşmıştır. Ama şöyle bir çizgiyi aşağı birdenbire indiriyorsa, bakın ben şimdi size bunun görsellerini sağ tarafa, ekranın sağ tarafına koyacağım, şu tarafa. Burada işte demir hedefi, yakındaki metal hedefi gibi birkaç tane seçeneği bu şekilde buradan görebilirsiniz. Eğer böyle görüntüler alırsanız burada demir türevi, böyle görüntüler alırsanız burada işte e, altına da yazarak size demir olmayan metallerde nasıl çizgi verdiğini size buradan göstermeye çalışacağım. Onun dışında her zaman için detect tuşuna basarak arama yapmaya hazırlanabiliyorsunuz. Yani bu OK tuşu gibi. E, artı ve eksi gibi de kullanılabiliyor detect, dip ve tuner cihaz. Diyelim ki dip tuşuna bastık. Burada bunu yükseltmek için artı olarak şu tuş, eksi olarak da dip tuşuyla bunu buradan düşürebiliyoruz ve beklediğimiz zaman da ekran kendine geliyor. İstersek, beklemek istemezsek de detect tuşuna basabiliyoruz. Bu reset tuşlarının tek farkı biri sol el, biri sağ elle rahatlıkla basmanızı sağlayan tuşumuz. Dediğim gibi derin aramaları yapabileceğiniz harika bir dedektör. Bunun tanıtım videolarında, distribütör firmanın tanıtım videolarında derinlik testleri de yapıldı. Oldukça güzel sonuçlar alabileceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Pulse indüksiyon bir dedektör isteyen müşteriler için tercih edilebilir. Bu videomuzda da bizlerle beraber olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler dilerim.